Yine ülkenin e, gündemi ne yazık ki felaketler ve bizler de bu felaketleri acıyla yüreğimiz yana yana konuşuyoruz. Onun altını çizmek istiyorum. Pazar günü Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde altı nokta bir büyüklüğünde bir deprem yaşandı ve bu depremde de bir yurttaşımız yaşamını yitirdi. Ben yaşamını yitiren yurttaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır dileklerini partimiz adına buradan iletmek istiyorum. Ee, yine Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın yaptığı bir açıklamaya göre aslında köylerde yıkım olduğunu görüyoruz. Şimdi altı nokta bir büyüklüğündeki bir deprem normalde yıkıcı gücü olmayan bir deprem. Bakıyoruz başka ülkelere depremler olduğunda, örneğin Rusya'da sekiz nokta sekiz büyüklüğünde deprem oluyor, yıkım olmuyor. Japonya'da çok büyük şiddette depremler oluyor ama binaların yıkılmadığını, insanların yaşamını yitirmediğini görüyoruz. Ama ne yazık ki Türkiye'de aslında hiçbir şekilde binanın yıkılmaması, hiçbir şekilde can kaybına yol açmaması gereken altı nokta bir büyüklüğündeki bir depremde bile ne yazık ki binalar yıkılıyor, insanlar yaşamını yitiriyorlar. Bu ne demek aslında? Bunun her birinin aslında bu yaşananların anlamını hepimiz çok iyi biliyoruz. Her depremde, her felakette bazı sorular aklımıza geliyor ama deprem özelinde şunu söyleyelim. Her deprem olduğunda şu soruyu hepimiz soruyoruz. Peki deprem vergilerimiz nereye gidiyor? Evet, yıllardır alınan ve binaları güçlendirmek, kentleri depreme dayanıklı hale getirmek için alınan deprem vergileri nereye gidiyor sorusunu bir kez daha Sürekli depremler kendisini bize hatırlatıyor ama halihazırda hiçbir tedbir yok. Ben son yıllarda iki bin üçten beri olan depremleri size tarihsel olarak hatırlatmak istiyorum. bir Mayıs iki bin üç Bingöl, sekiz Mart iki bin on Elazığ, yirmi üç Ekim iki bin on bir Van, yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ, otuz Ekim iki bin yirmi İzmir ve son olarak da altı Şubat iki bin yirmi üç Elbistan ve Pazarcık e, depremleri çok büyük depremlerdi ve bu depremlerde biz özellikle de Pazarcık Elbistan de-, depreminde resmi rakamlara göre elli bin, e, ama gayri resmi rakamlara göre, gerçeğe göre çok daha fazla insanımızın yitirdik, yaşamlarını yitirdiler. Peki bütün bunların içerisinde gerçekten devlet, iktidar, hükümet dönüp baktı mı? Dedim ya, benim bu insanlarım niye böyle ölüyor? Niye ben dönüp de, e, önlem almıyorum sorusunu soran oldu mu? Bir öz eleştiri yapan oldu mu? Hayır. Ne yaptılar? Kamunun denetim görevini özel şirketlere, yapı denetim firmalarına verdiler. Yapı denetim firmaları zaten müteahhitlerle işbirliği halinde. Şurası kolonu eksik olmuş, bir şey olmaz. Demirin, demir ince, onluk demir olması gerekiyor. Hayır, beşlik demir, bir şey olmaz. Beton kalitesi uygun değil, bir şey olmaz diye diye bu ülkenin yapı stoğunu gittikçe çürüttüler ve kamunun denetim görevini tasfiye ettiler. En önemlisi bu alanda bağımsız olarak çalışan Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin denetim görevini, yetkilerini sınırlandırdılar ve yozlaşan, gittikçe denetimden uzaklaşan bir sistem inşa ettiler ve her birimiz şu anda aslında canlı canlı tabutlarımızın içinde yaşıyoruz ve hangi depremde ne zaman öleceğimizin kaygısıyla nefes alıp hayatlarımızı, nefes alıp hayatlarımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Peki bütün bunların karşısında gerçek anlamda ne yapmak gerekir sorusunu bu ülkede yüksek sesle soran bir merci var mı? O da yok. Neden? Çünkü toplumu bastırdıkları gibi, e, denetim mekanizmalarını yok ettikleri gibi aslında en önemli güç olan, kamu adına soru soran, halkın bilgilenme hakkını sağlayan basını da, özgür basını da susturdukları için, medya gücünü de tekellerine aldıkları için bugün Çanakkale'de yangın olduğunda ya da Balıkesir'de deprem olduğunda yandaş yayın kanallarının bunu bir kader, bir fıtrat, kaçınılmaz bir son gibi servis ettiğini görüyoruz. Kimse dönüp şu soruyu sorma cesareti taşımıyor. Niye bu binalar böyle? Kamu ne yapıyor? Yerel yönetim ne yapıyor? Çevre Şehircilik Bakanı ne yapıyor? Bayındırlık Bakanlığı ne yapıyor? Bütün bunların, bu soruları soracak tek bir merci, tek bir kurum, tek bir otorite kaldı mı bu ülkede? Hayır, kalmadı. Herkes sus pus, insanlar sudan ucuz gerekçelerle yaşamlarını yitiriyorlar, ölüp gidiyorlar. Bakın, bu ülke her geçen gün iklim kuraklığı ve küresel ısınma nedeniyle e, aslında e, bir iklimsel e, kriz var ve bu iklim krizinden en çok Her yaz yangın çıkacağını biliyoruz değil mi? Bunu kıştan itibaren söylüyoruz. Peki bu ülkede vergi veren bizler, bizim vergilerimizi nereye harcadığı sorusunu soruyor muyuz? Toplum olarak da sormuyoruz. Türk Hava Kurumu'na uçak alınması gerekirken uçaklar alınmıyor. Gece görüşlü yangın söndürme helikopterleri yok. Yangınlar çıkıyor, sabaha kadar sadece karadan müdahale ediliyor. Sabah gün ışımasıyla beraber havadan müdahale başlıyor. Çünkü gece görüşlü helikopter almak kimsenin aklına gelmiyor. İktidardan, lüksten tasarruf etmeyenler yangından tasarruf ediyorlar. Canımızdan tasarruf ediyorlar. Ormanlarımızdan, yaşamımızdan, doğamızdan tasarruf ediyorlar. Ve hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin bakanlar, ilgili yetkililer çıkıp her şeyi kader, fıtrat, elimizden geleni yapıyoruz, yangına müdahale ediyoruz, şu kadarı kontrol altına alındı, rüzgar hızı bu kadar hızlı diye açıklama yapıyorlar. Çok açık bir kural var. Hava sıcaklığı otuz derecenin üstündeyse, nem otuz derece otuzun altına düşmüşse, rüzgar otuzun üstüne çıkmışsa rüzgar hızı, yangınlar kaçınılmazdır. Bunları bilmiyor, bunları bilmiyor musunuz? Bilimsel verileri değerlendirmiyor musunuz? Hani erken uyarı sistemleri vardı? Hani yangınlara on bir dakikada müdahale ediliyordu? Günlere yayılan yangınlarla karşı karşıyayız. Bakın yaşam yerleri, köyler yanıyor, kasabalar yanıyor, kent merkezleri yanıyor. Bursa'dan tutalım bütün Ege neredeyse yandı, kavruldu. Hesabını veren var mı? Hayır. İstifa etme ihtiyacı duymuyor ya. Bu kadar utanmazca bir yaklaşım olabilir mi? Niye uçak envanteri yeterli değil? Niye yangın söndürme helikopteri yok yeterli şekilde? Niye Türk Hava Kurumu güçlendirilmiyor? Bunların bir soru, bu soruların bir cevabı olmalı. Ve soruyoruz. Son meclis kapan zeytinlikleri talan etme yasası, maden enerji ve maden yasasıyla bu çıkan yangınların bir ilgisi var mıdır? Bu yangınların sabotaj ihtimal, olma ihtimali sorusunu soruyoruz. Bu kadar eş zamanlı, bu kadar farklı noktada, bu kadar büyük yangın olması açıkçası bizleri düşündürüyor ve bu soruların cevabını da vermeleri gerekiyor. Evet, şans eseri yaşıyoruz. Oysa ki bu ülkenin bilgi birikimi de, bu ülkenin kaynakları da, bu ülkenin e, sorunlarını gidermeye yetecek kapasitede. Ama ne yazık ki liyakatsizlik nedeniyle, denetimsizlik nedeniyle, yandaşı semirtme içgüdüsü nedeniyle, ihtiyacı nedeniyle bugün toplum, bugün doğa, bugün yaşamlar yok ediliyor ve bütün bunlar bilerek ve isteyerek yapılıyor. Burada bir zorunluluktan değil, bir siyasal tercihten bahsediyoruz. Evet, bu bir siyasal tercih. O nedenle rant politikalarından vazgeçmeden, denetim mekanizmalarını hayata geçirmeden, bilimsel veriler ışığında halka Ve ekolojik dengeyi, ekolojik sistemi gözeten, doğayı gözeten bir afet yönetim planı devreye girmeden, bu plan hayata geçirilmeden bizim ne yangınların önüne geçmemiz, ne sellerin önüne geçmemiz, ne de bunlar olduktan sonra gerçekten onları korumamız mümkün değildir. O nedenle iktidar bu can kayıpları ve yıkımların birebir sorumlusudur. Hiç kimse kafasını kuma gömmesin. Yangın diyerek geçemeyiz. Depremdir, oluyor, oluyor biz ne yapalım diyemeyiz. Hiç kimse bunu diyemez. İktidar güçlendirmediği her binadan sorumludur. Kentsel dönüşümü rantsal dönüşüme çevirdiği için bütün bu yıkımlardan sorumludur. Yerinde dönüşümü yapmadığı için, halkı gözetmediği için, halkın yaşam hakkını savunmadığı için, doğal afetlere karşı toplumu bilinçlendirmediği için sorumludur. İktidar sorumludur ve ilgili sorumlu olan bütün bakanların da bugün halka hesap vermesi gerekir. Çok gerilerde kalındı biliyoruz. Artık bu ülkenin tarihinde istifa diye bir müessese kalmadı. Herkes Cumhurbaşkanlığından gerektiğinde affını istiyor. Ama çok net, açık ve net söyleyelim. Bakanlar Cumhurbaşkanlığından affını isteyebilir. Ama toplum affetmeyecek. Biz affetmeyeceğiz. Yaşamlarını yitirenlerin yakanları affetmeyecek. O yanan ormanlarda canı giden doğa canlıları, oradaki kurt, kuş, börtü, böcek affetmeyecek. Bu işin bu kadar kolay olmadığını ve bu kadar kolay olmaması gerektiğinin altını çizmemiz gerekiyor ve buradan bir kez daha uyarıyoruz. Artık yeter. Artık yeter. Kafanızı kuma gömmekten vazgeçin. Liyakatı, bilimi esas alın. Dönün ülkeye bakın. Ülke yanıyor, ülke yıkılıyor. O tumturaklı bakanlık koltuklarından inin. Bir sahaya gidin, bir hakikati görün. Gidin şu anda Çanakkale'de yanan köylünün bir feryadını dinleyin. Bunu yapmadığınız sürece o koltuklardan gelir basın toplantılarında daha çok demeç verirsiniz ama bunun kimseye bir faydası olmaz. Şimdi her yer dökülüyor lime lime. Sadece mesele yangınlar, deprem ve sel değil. Bir e-devlet skandalıyla karşılaştık ve gördük ki aslında muazzam bir çürümeyle, yozlaşmayla karşı karşıyayız. Burada konuşacağımız meselenin sadece birkaç sahte ben e-imzalardan, birkaç yoldan çıkmış yöneticiden ibaret, yöneticiden ibaret olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Sahte diploma skandalı aslında her geçen gün boyutu derinleşen ve derinleşmekle aslında tüm siyaseti saran zehir, zehirli bir sarmaşığın sadece uçlarını bize gösterdi. Evet, bütün sistem çürümüş, bütün sistem yozlaşmış, liyakatsizlik almış başını gitmiş ve biz bunun sadece şu anda bir kısmını görüyoruz ve gördüğümüz kısmı da gerçekten hepimizi dehşete düşürüyor. Onu söylememiz gerekiyor. Bütün bu e-devlet skandalı patlak vermişken neyi öğrendik?
Türkiye'li bazı öğrencilerin yabancı ülkelerin pasaportlarını alarak Türkiye'deki fakültelere yine kayıt yaptırdıkları haberini gördük. Şaşırıyor muyuz? Şaşırmıyoruz. Her geçen gün yeni bir skandal ve her geçen gün yeni bir e, yozlaşmayla, yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi bu derin bir ahlaki yozlaşmayı, hukuki ve siyasi çürümenin de ne kadar yaygın olduğunu hepimize gösteriyor. O anlamıyla bu çete skandallarının sistemin içinden bizzat örgütlendiğini görmemiz gerekiyor. Burada liyakatı tasfiye eden, yandaşlığı ve itaati esas alan sistemin bütün bunlara yol verdiğini, bütün bunların yolunu açtığını da ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi milyonlarca öğrenci canla başla çalışıyor, dershaneye gidiyor, özel öğretmen tutuyor ailesi, üniversiteye gidiyor, dirsek çürütüyor, okuyor, bitiriyor üniversiteyi. Daha sonra iş bulma umuduyla geziyor, her yere C V'lerini gönderiyor. Günün sonunda üç harfli olan marketlerde ancak kasiyerlik bulabiliyor. Yetmiyor, gidiyor inşaatlarda çalışıyor, inşaatlarda düşerek yaşamını yitiriyor. Ama bunun sonucunda parası olan basıyor parayı, alıyor diplomayı, geliyor en yüksek mevkiye, isterse doktor oluyor, isterse mühendis oluyor, isterse akademisyen oluyor, gidiyor giyiyor orada öğretim görevlisi cübbesini ve ders veriyor. Ve biz günün sonunda sahte diplomalı doktora muayene olan, sahte diplomalı doktorun yaptığı binada oturan, sahte diplomalı e, mühendislerin çizdiği kentlerde yaşayan bir duruma düşüyoruz. Yani hepimizin yaşam hakkı başta olmak üzere bütün hakları şu anda tehlike altında. O anlamıyla bunun rejimin temel karakteri olduğunu, bir istisna olmadığını, bir tercih olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Evet, sahte diploma üretip satanlar, çete kuranlar, gayrimeşru işler yapanların ortak noktası ne peki? Bu ülkede inandırıcı, caydırıcı, gerçek anlamda hukuksal bir yargı sisteminin olmayız, olmamasından cüret devşiriyorlar. Yanımıza kar kalır diyorlar. Kim bizi sorgulayacak diyorlar. Arkamızda büyük büyük siyasi abiler var diyorlar. Dayılarımız var diyorlar ve buna güvenerek de her geçen gün yolsuzluk üzerine yolsuzluk, çete faaliyeti üzerine de çete faaliyeti yapıyorlar. Çünkü bu ülkede hukuk rafa kaldırıldı. Bu çeteciler bunu çok iyi biliyor. Bu ülkede A İ H M kararları uygulanmıyor, A Y M kararları uygulanmıyor. Ne diyordu bir zamanların İçişleri Bakanı? Siz gereğini yapın, hukuk arkadan gelir diyordu. E şimdi böyle bir sistemin içerisinde kim güç devşirecek? Tabii ki çeteler güç, güç devşirecek ve bunlar yol alacaklar. Ne oluyor?
Olay oldu değil mi? Bolu'da yangın oldu. Sonuna kadar üzerine gideceğiz. Yeni Doğan çetesi skandalı patladı. Sonuna kadar üzerine gideceğiz. E-Devlet skandalı patladı. Sonuna kadar üzerine gideceğiz. Hep aynı tumturaklı lafla. Günün sonunda bir milim yol alınmadığını ve yapanın yanına kar kaldığını, giden canların bir hiç uğruna gittiğini, acılı ailelerin yasından, kahrından, adaletsizlikten mahvolduğunu görüyoruz. Ama buna karşı hiç kimse bir söz söylemiyor. Sabah akşam milli güvenlikten, devletin bekasından, milletin bekasından, güvenliğin her şey olduğundan bahseden bir hükümet var. Ama veri güvenliğimizi bile sağlayamıyor. Verilerimize herkes ele geçirebiliyor. Bütün verilerimizle şu anda şu tehditle karşı karşıyayız. Biri e-devlet sisteminize girebilir, sizin adınıza istediğiniz işlemleri yapabilir. Hepimiz için bu tehlikenin, bu riskin olduğunu görüyoruz. Ama bütün bunlara kulak asan yok, bütün bunlara dönüp bakan yok. O anlamıyla söyleyelim. Bu e-devlet skandalı ya da bu e, sahte diploma çetesi bakın iki bin ondan beri faaliyet yürütüyormuş. iki bin ondan iki bin yirmi beşe tam on beş yıldır faaliyet yürüten bir çete eğer siyasi ayağı olmazsa, eğer içeriden, kurumlardan, bürokratlardan, orada çalışanlardan yardım almazsa ayakta kalması mümkün müdür? Hayır, mümkün değildir. Onun için sistemin şu anda üç beş kişiyi tutuklamak, üç beş kişiyi yargı önüne çıkarmanın bu skandalı açığa çıkarmayacağını açık ve net ifade edelim. Bunun siyasi ayağı ortaya çıkarılmadan bu sürecin gerçek anlamda açığa çıkması ve adaletin e, tecelli etmesi mümkün değildir. Onun için açık ve net söyleyelim. Hırsız içerideyse kilit işe yaramaz. Hırsız içeride. Bizzat sistemin içine çöreklenmiş ve sistemi içten içe çürütüyor. Çürüttükçe de topluma sirayet edip toplumu da çürütmeye devam ediyor. O anlamıyla siyasi ayağın açığa çıkarılması için herkesin hızlı bir şekilde harekete geçmesi gerekiyor. Ve şunu da çok iyi biliyoruz. Bu zehirli sarmaşık, ahtapot gibi dört koldan bütün kurumları ele geçiren bu çete mantığının sadece buzdağının görünen yüzü olduğunu da hepimiz iyi biliyoruz. Eğer gerçek anlamda bu ülkede demokratik bir devletin dönüşümü gerçekleşirse, adalet tecelli ederse, hukukun üstünlüğü ve liyakatli bir sistem inşa edildiğinde bugünlere dönüp baktığımızda ne kadar büyük bir yozlaşmanın ve çürümenin olduğunu, nasıl devlet kurumlarının üç beş tane kişinin rantı ve çıkarı uğruna hiç edildiğini, ortada aslında devlet diye bir mefhumun kalmadığını, bir kabuğa dönüştüğünü, o kabuğun içinin boşaltıldığını, bir kişiler sisteminin şu anda yürüttüğünü, ayakta durduğunu hep beraber görme şansına da sahip olacağız. O anlamıyla burada mesele sadece kurumlara değil, topluma da büyük bir sorumluluk düşüyor. Toplumun da bu çürümüşlüğe karşı gerçekten ses çıkarması, örgütlenmesi ve hakkını savunması gerekiyor. Bugün toplum devletin karşısında, bu çetelerin karşısında Devlete çöreklenmiş çeteler karşısında savunmasız bir pozisyondadır. Onun için örgütlenerek temel hak ve özgürlüklerini koruması gerekiyor ve biz bu çağrımızı buradan bir kez daha yapmak istiyoruz. Son olarak iki başlığa daha kısa kısa değinip bitireceğim değerli arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz iki bin on altı yılında, iki bin on üç iki bin on beş yılındaki çözüm süreci sonlandırılmış, buzdolabına kaldırılmış ve yeniden çatışmalı süreç başlamıştı. iki bin on altı yılında çatışmalı sürecin başlamasını istemeyen iki bine yakın barış akademisyeni bu suça ortak olmayacağız adında bir bildiriye imza attılar. Hızlı bir şekilde bu bildiri kriminalize edildi ve yirmi Temmuz iki bin on altıda ilan edilen O halden sonra da çıkarılan bir Eylül iki bin on altıda ilk çıkarılan K H K ile beraber e, ki altı yüz yetmiş iki sayılı K H K'ydı, iki yıla yayılan bir süre içerisinde yaklaşık dört yüzden fazla barış akademisyeni akademiden uzaklaştırıldı, pasaportlarına tahdit konuldu ve bütün hakları e, iptal edildi. O dönem bunlar idare davasına biliyorsunuz yargıya gittiler ama hızlı bir şekilde O H A L komisyonu ihdas edildi ve bütün yargılamalar O H A L komisyonuna önce gönderildi. O H A L komisyonu tam beş yıl boyunca insanların dosyalarını gözetmedi. Her seferinde meclise getirip süreyi uzattılar ve beş yılın sonunda sonlanan dosyalar oldu. Bunların sonucunda idare mahkemesine gittiler ve idare mahkemesi de bu beş yılın sonucunda bazı akademisyenleri görevlerine iade etti. Sonuç ne oldu? Sonra tekrar bu üniversiteler istinafa başvurdular ve geri dönüşleri engellemeye çalıştılar. Düşünebiliyor musunuz? Bir yargı kararıyla üniversiteye dönen akademisyenin, haksız yere üstelik üniversiteden uzaklaştırılan akademisyene karşı aynı üniversite ya hayır görevine dönmesin diye istinafa başvuru yaptı ve bunun sonucunda birçoğu hala görevlerine dönebilmiş değiller. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman ne kadar büyük bir garabetle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Şimdi özellikle bir karara dikkatinizi çekmek istiyorum. Danıştay on bir Temmuz günü, yani tam da silahların imha edildiği gün bir karara imza attı. Barış akademisyenler için olumlu bir karara imza attı. Dedi ki ihraç hukuksuz, göreve dönmeleri gerekir ve bildiri olumsuz sonuç doğurmuyor. Çatışmaların sona erdirilmesi talebi baskın bu bildiride ve biz de bu olumlu bir gelişme e, diye ifade ettiler. Biz bunu çok olumlu bir gelişme olarak gördük ve dedik ki evet, nihayet hakkaniyeti, hukuka uygun bir karar verildi. Ama ardından tekrar Danıştay bir karar aldı. İhraçlar hukuka uygun dedi. Sonra tekrar bir karar aldı. İhraçlar hukuka uygun değil dedi.
Gerçekten aklımızla dalga geçiyor dediğimiz mesele bu. Şimdi soruyoruz, Danıştay konjonktüre göre mi, siyasete göre mi rota çiziyor? Birileri Danıştay'a talimat mı veriyor? İlk kararı beğenmeyenler ikinci bir karar aldırıp Danıştay'ın kararını mı değiştiriyor? İkinci kararı beğenmeyen daha büyük bir güç tekrar arayıp tekrar kararını mı değiştiriyor? Bu soruları sormamız gerekiyor. Bunun ucunda ne var? Gerçek anlamda dört yüz barış akademisyeninin bilimsel e, üretim yapmalarının engellenmesi, akademik kariyerlerinin hiç edilmesi ve onların kürsülerinden, üniversitelerinden, öğrencilerinden uzaklaştırılması gibi bir sonucu doğuruyor. Ama bütün bunlara da aldıran olmadığını görüyoruz. Evet, şimdi son gündem olarak bugün biliyorsunuz komisyonun üçüncü toplantısı var ve mecliste kurulan Demokrasi Komisyonu bugün üçüncü toplantısını yapacak. Biz DEM Parti olarak bu komisyonun kurulmuş olması, yola çıkmış olmasından memnuniyet duyduğumuzu tekrar ifade etmek istiyoruz. Gerçekten Kürt sorunun demokratik ve barışçıl çözümüne yönelik her samimi girişim, adım Türkiye'nin demokrasi yolunda ilerlemesine önemli katkılar sunacaktır. Biz de bu sürecin yapıcı bir şekilde ilerlemesi için üzerimize düşen bütün sorumluluğu canla başla ortaya koymaya hazırız ve bunu yapmaya çalışıyoruz. Komisyon Kürt sorununun siyasal zeminde tartışmasına bir olanak sağladı ve bu olanak nedeniyle de önemli bir görevi ve işlevi var. Hemen hemen bütün siyasi partilerin bu komisyonda yer alması çok önemli. Bir siyasi mutabakatla kurulması bizim açımızdan çok önemli. Bu da gerçekten sürecin olumluya evrilmesi açısından umut var olmamızı, umudumuzu büyüten bir gelişme, onu söyleyelim. Orta Doğu'da bu kadar çok savaş varken, bu kadar çok çatışma varken ve bütün bunların Türkiye'ye etki etme potansiyeli bu kadar yüksekken, her geçen gün krizler derinleşirken Türkiye'nin kendi sorununu gerçek anlamda barışçıl ve demokratik bir zeminde çözmeye çalışması, çabalaması, diyalog ve müzakereyi esas almasının çok çok kıymetli olduğunun altını çizmek isteriz. Meselenin tartışılması, konuşulması açısından bu siyasi partilerin gösterdiği e, katkının da en az konuşulması kadar önemli olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabii komisyon çalışmalarının en önemli ayaklarından birisi de sürecin toplumsallaşması, barışın toplumsallaşmasıdır. Bunun için de komisyonun bugünkü gündeminin de isabetli bir gündem olduğunu düşünüyoruz. Yani akademisyenlerin, baroların, ilgili bütün kurumların, hak, kayıp, hak örgütlerinin burada Kürt sorunu demokratik barışına dair sözü olan, fikri olan, çözüm önerisi olan herkesin dinlenmesi, sürece demokratik katılım mekanizmalarının genişlemesi ve sürecin toplumsallaşması açısından da hayati bir önemde. Biz bunun çok çok önemli bir e, gelişme olduğunu ifade etmek isteriz. O anlamıyla meclis çatısı e, altında olmak üzere bunun başka e, zeminlerde de sürecin toplumsallaşması için de herkesin elinden gelen çabayı da sarf etmesi gerektiğini söylememiz gerekiyor. Fakat burada ayırt edici bir noktanın da altını çizmemiz gerekiyor. Sonuçta bu saatten sonra artık tespit yerine çözüm, acıları yarıştırma yerine ortak geleceği inşa etmeyi gündemleştirmeli ve buna odaklanmalıyız diye de düşünüyoruz açıkçası. Tabii ki komisyon kendi yol haritasını oluşturacak ve pratik bir süreci de önüne koyacak. Bugün muhtemelen Ekim ayına kadar olan takvimi de birlikte tartışıp birlikte konuşma imkanı bulacağız diye düşünüyoruz. Ama komisyona dair birkaç tane kendi görüşümüzü de ifade etmek isteriz. En önemlisi bu komisyon sürecin hukuksal teminatı ve süreci yürütenlerin hukuksal güvencesini de sağlamalıdır. Sürecin tarafların demokratik siyasete ve toplumsal yaşama katılım kanallarının açılması ve en nihayetinde barışın kendisinin hukuksal güvenceye kavuşması için çaba içerisinde olmalıdır. Çatışmalı dönemin antidemokratik bütün yasal mevzuatlarının barış dönemine uygun bir demokratik niteliğe kavuşturulması için demokratik çözüm, demokratik dönüşüm çalışmalarının başlatılması çok önemli bir ihtiyaç. Sorunun siyasal nedenlerinin kapsamlı bir şekilde ele alınarak demokratik çözüm adımlarının kapsayıcı olarak belirlenmesi gerekiyor. Barışın önce dilde başlayacağı gerçeğinden hareketle barış ve çözüm dilinin her yere e, sirayet etmesi, her alanda gelişmesi için de teşvik edici bir rolü olması gerektiğini düşünüyoruz. Kürt sorununa yönelik çözüm politikaları geliştirilirken atılacak adımların aynı zamanda Kürt sorunundan kaynaklanan bütün demokrasi sorunlarının çözüm yolunu da açacağı perspektifiyle yaklaşılması gerekiyor. Çok söyledik, bir kez daha söyleyelim. Demokrasi, Türkiye demokratikleşmeden Kürt sorunu çözülemez, Kürt sorunu çözülmeden Türkiye demokratikleşemez. O anlamıyla Kürt sorununun çözümünü demokrasi meselesinden ayırt edip yalıtık bir şekilde ele almayı asla doğru bulmadık ve böyle bir yaklaşımın da hayat bulmayacağını, karşılık bulmayacağını da ifade etmemiz gerekiyor. Tüm bu adımlar özelde komisyonun, genelde ise siyasetin, yönetimin, parlamentonun ve demokratik kamuoyunun da ortak bir sorumluluğudur. Hepimizin bu ortak sorumluluğun gereğini yapacağımıza olan inancımızı da yenilemek istiyorum. Geldiğimiz nokta itibariyle dünden, önceki günden ve geçen aylardan daha ileri bir noktadayız. Yarınlarda bugünlerden daha ileri bir aşamayı yakalayacağımıza da inanıyoruz. Hiç kuşkumuz yok bundan açıkçası. Durmayacağız, çalışacağız. Barış için, Kürt sorunun demokratik çözümü için e, gerçek anlamda hep beraber mücadele edeceğiz. Ve şunu iyi biliyoruz ki çözüm var. Demokratik çözüm mümkün ve bu çözümü yapacak feraset bu ülkede var. Siyasi kararlılık olduktan sonra bunun toplumsal mutabakatının da her geçen gün geliştiğini, derinleştiğini de hepimiz görebiliyoruz. Onun için barışı ve demokrasiyi her gün daha da büyütecek, daha da geliştirecek bir yaklaşıma hepimizin, bir dile hepimizin ihtiyacı olduğunun altını çizerek sözlerime son vermek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.